Asal çarpanların çarpımı biçiminde verilen üslü sayıların EBOB ekoku nasıl hesaplanır? Şimdi bazı durumlarda üç, dört, beş basamaklı büyük sayılar, bu sayıların değeri verilmeden asal çarpanların çarpımı biçiminde şu şekilde verilir ve bu sayıların EBOB'u sorulur, ekoku sorulur. Nasıl hesaplıyoruz? Eğer EBOB'u sorulursa sayılarımızın ortak tabana sahip olan üslü ifadeleri karşılaştırarak bunlardan kuvveti küçük olanını alıyoruz. Mesela her ikisinde de iki tabanında üslü sayı var. Birinde iki üssü bir burada yazılmasa da burada da iki üssü iki, ikinin karesi var. Bunlardan hangisini alıyoruz? Üssü küçük olan iki üssü bir alıyoruz. Burada beşin karesi beşin küpü var. Her ikisinde de beşin karesini alıyoruz. Üssü küçük olan. Eğer ikisinde de aynı üsse sahip olan sayı varsa, kuvvetleri aynıysa o zaman bir tanesini alıyoruz ve bunları çarpıyoruz. Yani iki çarpı yirmi beş çarpı yedi, buradan yedi yüz, üç yüz elli sayısına ulaşıyoruz. Yani burada aslında e, bu A ve B sayılarını inceleyecek olursak bunlar üç basamaklı, dört basamaklı büyük sayılar olduğunu ifade ettik. Mesela bir bulalım. iki üssü iki dört, beş üssü iki yirmi beş, dört çarpı yirmi beş yüz, yedi yüz. Burası yedi yüz yaptı. A sayısı aslında yedi yüzmüş. B sayısı kaç? iki çarpı yüz yirmi beş, iki yüz elli çarpı yedi, o da bin yedi yüz elli olur. Yani B sayısı da bin yedi yüz elli. Biz normalde yedi yüz sayısını, bin yedi yüz elli sayısını bölen listesi algoritmasıyla e, sırasıyla asal sayılara bölerek aşağı doğru indirerek bunu tek tek yapmaya çalıştığımızda çokça işlem olacağı için buna gerek kalmadan kısa yöntem olarak daha kestirmeden böyle bir çözüm bulabiliyoruz. Eğer sayıların ekoku soruluyorsa bu durumda da yukarıdakinden farklı olarak burada kuvveti küçük olan demiştik. Burada kuvveti büyük olanı alıyoruz ama bir ilavemiz var. Bu önemli. Ortak tabana sahip olmayan, yani birinde olup diğerinde olmayan varsa, farklı çarpan varsa o farklı olanı da yine çarpmaya buraya ekliyoruz. A, B sayılarını inceleyecek olursak burada A iki kuvvetinde ikinin iki tabanında iki üssü iki, ikinin karesi ve iki üssü bir var. Burada kuvveti büyük olanı alıyoruz. iki üssü ikiyi aldık.
üç var. üçün karesi var. Kuvveti büyük olanı alıyoruz. üçün karesi. beş burada yok. Burada var. yedi burada var. Burada yok. Ve bu farklı olan çarpanları da, yani ortak tabana sahip olmayan çarpanları da alırız dedik. beşi ve yediyi de alıyoruz. Bunları çarptığımızda bin iki yüz altmış ediyormuş bu iki sayının ekoku. Bu iki sayı nedir? ikinin karesi dört çarpı üç on iki çarpı beş altmış. Yani A sayısı aslında altmış. B ise iki çarpı dokuz on sekiz yedi yüz yirmi altı. Yani B sayısı da yüz yirmi altı. Bu iki sayının EBOB ekoku, burada ekoku sorulmuş. Ekokunu hesaplamaya çalıştığımızda yine bölen listesi algoritması yerine buradan daha pratik olarak sonuca ulaşabiliyoruz. Burada yine bir çözüm örneğimiz var. iki üssü üç ve üç, yani burada sekiz çarpı üç yirmi dört sayısıyla dört, dokuz, otuz altı, yüz seksen sayısı verilmiş. Bu sayıların EBOB ekokunu bulacağız. EBOB'da ne demiştik? Tabanları bakıyoruz aynı olanlardan üstü küçük olan alınır. Burada üstü küçük olan hangisi? iki üssü iki. Burada üçlerden üstü küçük olan üç üssü bir. Farklı olanı almıyoruz burada EBOB'da. Sayımızın EBOB'u dört çarpı üçten on iki olur. Ekoklarına bakacak olursak ekokta üssü büyük olan alırız dedik. iki üssü üç alıyoruz. Burada ise üç üssü iki alıyoruz. Bir de tabanı ortak olmayan çarpan alırız dedik. iki üssü üç, üç üssü iki ve beşi alıyoruz. sekiz çarpı dokuz, yetmiş iki çarpı beş, o da üç yüz altmış yapar. Verilen örnekleri yapalım. Şimdi burada EBOB hesaplarken EBOB'ları şöyle vurgulayalım. EBOB hesaplarken üssü küçük olan alıyoruz. Bakın iki üssü üç alacağım burada. üç tabanındaki sayılardansa üç üssü ikiyi alacağım. Burada iki üssü üç alıyoruz. Burada beş üssü ikiyi alıyoruz. Burada üç üssü dört. Burada yedi üssü iki. Burada üç üssü dört. beş var. beş üssü iki var. Burada beşi alıyorum. İkisi de biri diğerinde olmak zorunda değil. İkisi de aynı sayının çarpanı olabilir. Burada EBOB hesaplarken beş üssü iki, beş üssü üç, beş üssü ikiyi alıyoruz. iki üssü iki, iki üssü üç, iki üssü ikiyi alıyoruz. Şurada da bir EBOB'umuz var. EBOB burada iki üssü dört, iki üssü üç, iki üssü üç alıyorum. üç üssü biri alıyoruz. Bu kadar. Bu sayıları alarak çarpanları yazacağız. Ekokları hesaplarken farklı renkte vurgulayalım. Ekokta bakın şimdi bunu alacağım.
iki üssü dört üssü büyük olan, iki üssü üç üssü büyük olan. Burada iki üssü beş üssü büyük olan, beş üssü üç üssü büyük olan. Burada üç üssü altı, burada yedi üssü üç. Şurası EKOK. beş üssü iki, üç üssü altıyı alıyoruz. Bir de farklı çarpan alırız demiştik. Burada yoktur. Burada var. EKOK. Burada iki üssü üç alıyoruz. Burada beş üssü üç alıyoruz. Burada EKOK iki üssü dört alıyoruz. üç üssü iki ve beş çarpanını alıyoruz. Şurada da yapalım. EKOK. Burada iki üssü altı, üç üssü üç çarpanlarını alıyoruz. EBOB hesaplarken de üssü küçük olan üç, iki üssü dört. Şimdi bunları bir yazalım. Zaman kaybı olmasın diye videoyu durdurup burada değerleri ben yerine yazdım. Bize eğer üslü sayı olarak EBOB, EKOK değerleri soruluyorsa bu şekilde yazıp bırakmamız yeterlidir. Ama eğer sayıların değeri soruluyorsa, yani EBOB'u kaçtır, EKOK'u kaçtır diye iki üç basamaklı bir sayı olarak bize soruyorsa o zaman da hesaplarız. Mesela burada bu sayıların EBOB'u üçün karesi dokuz, ikinin küpü sekiz, dokuz kere sekiz eşittir yetmiş iki diye yazıp diğerlerinde de benzer şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Şurada farklı iki örneğimiz var. Burada şöyle inceleyecek olursak ikinin küpü beşin küpü bölü ikinin karesi çarpı beşin karesi şeklinde bir işlem elde ettik. Burada sadeleştirme yaparsak ikinin küpü bölü ikinin karesinden iki gelir. beşin küpü bölü beşin karesinden de buradan beş çarpanı gelir. iki kere beş eşittir. Bu işlemin sonucu ondur. Burada da yine bölüm olarak verilmiş. Ekoku EBOB'una bölüm olarak veriliyor. Burada iki elde ederiz. Şurada çarptığım, sadeleştirdiğimizde üç gelir. Burada beşin sadeleşeceği herhangi bir değer yok. Aynen yazdık. iki kere üç altı, altı kere beş eşittir. Bu işlemin sonucu da otuz olarak buluruz. Şu örnekte bir hususu vurgulayalım. Bu örnek diğerlerinden farklı çıktı dikkat ederseniz. Burada komple hepsini yeşile boyadık. Burada hepsini sarıya boyadık. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz verilen sayılardan eğer bu şekilde birini EBOB, diğerini EKOK olarak yazıyorsak o zaman bu daha önceden öğrendiğimiz bir kuralla da ilişkili olduğunu görüyoruz. Onu da söyleyebiliriz. Eğer iki sayıdan biri diğerinin tam katıysa, yani üç katı, iki katı, beş katı, on katı gibi bir sayı ise o zaman küçük olan EBOB, büyük olan EKOK'tur demiştik. E şimdi burada da benzer bir durum görüyoruz. Bakın üç üzeri dört çarpanı zaten burada var. beş çarpanı da burada var. E bu sayı aslında A sayısıyla B sayısı karşılaştırıldığında B sayısı A sayısının bir katıdır.
Yani A sayısıyla B sayısı arasında kat ilişkisi olduğu için burada küçük olan sayı EBOB, büyük olan sayı da EKOK olmuş oldu. Bunu da ayrıca belirtmiş olalım.